Bize ulaşmak isteyen arkadaşlar oluyor. Gün içerisinde hem Forex'te hem kriptoda ya da borsada çok ani değişimler yaşandığında acil olarak bize ulaşmak isteyenler YouTube'dan yazıyorlar. YouTube'dan ziyade ben size daha hızlı ulaşabileceğiniz hem de anlık gelişmeleri takip edebileceğiniz bir İnstagram adresimiz var. Onu vereyim. Instagram'da hgvtrade yazabilirsiniz. Burada özellikle hikayelerdeki paylaşımlarda gün içerisinde önemli gelişmeler varsa buraya ekliyorum. Sizi uyarmak adına. Bunun dışında yine profilde Telegram adresimiz var. HGV Kripto diye. Bunun borsa için olanı da var. Buradan da Telegram'a katılabilirsiniz ücretsiz olarak. Bilgilendirmeleri oradan yapıyorum. Eğer bu ikisini kullanmıyorsanız Twitter'da, Twitter adresimiz de hgvtrade olarak geçiyor. Buradan da bizi takip edebilirsiniz. En azından gün içerisinde gelişmeler, değişimler varsa, bizim ikaz ettiğimiz bir konu varsa haberdar olmak istiyorsanız lütfen buralardan takipte olun. Görüşmek üzere. Evet, uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bugün HGV'de tarama listelerinden de artık size bir şeyler paylaşacağım. Hep aynı şeyi paylaşmayalım diye. Panele geldiğinizde HGV panel kısmında bugün günlük listeye düşenler de, yani akşam 10.08.2021 tarihinde kapanışla birlikte algoritmanın seçtikleri içerisinde bunlar var ve şu orta kısımda gördüğünüz gibi algoritmalar var, stratejiler var. 1-2-3, 1-3-4 gibi. Bugün bunlardan mesela bir BİMAŞ'ı inceleyeceğim. Hem BİMAŞ'ı incelemiş olacağız hem de bir günlük listeden 5 gün boyunca izlenirken nasıl bir durum var, onun bir teknik analizini yapacağız ve burada şunu sakın unutmayın. Şu an gördüğünüz listeler de dahil olmak üzere videoda hiçbir bölüm bir yatırım tavsiyesi olmayacak. Önce bir incelemede güvenli alım bölgesinde rakamsal olarak baktığınızda büyük bir problem yok. Yani güvenli alım nedir? Alım yaptığınızda, çok yüklü alımlar yaptığınızda bazı hisselerde, bazı tahtalarda sorun yaşayabiliyorsunuz. Sizin alım miktarınıza göre sizi orada uğraştırabiliyorlar. Şu an BİMAŞ hacimsel olarak baktığınızda alım miktarı noktasında ciddi bir alıma sahip. Bugün 5.96'lık bir kapanış yapmış. Yani 68.45'ten kapanış yapmış. Düne göre hesaplarsanız 5.96'lık ve önündeki ilk direnç olarak 70.18'i vermiş. Destek olarak da 64.6'yı veriyor.
Ve önündeki ilk direnç bölgesi de 2.53'lük bir bölge olarak görünüyor. Yani 70.18 dediğimiz yer 2,53'lük bir direnç yüzdesine sahip. Daha önce listeye sadece bir defa girebilmiş son 5 gün içerisinde. Şimdi biz gidip BİMAŞ'ı böyle bir incelemeye başlayalım. Şimdi grafiğe geliyoruz hemen. BİMAŞ'ı burada konuşurken unutmayın. Dediğim gibi burada bizim konuşmalarımız bir teknik analizdir. Bir yatırım tavsiyesi veya listede bir şey gördük diye bu alım manasında mı? Hayır arkadaşlar. Piyasada da hiç kimsenin yani SPK lisansı olmadığı sürece varsa eğer güvenebiliyorsanız o sizle alakalı bir durum olur. Asla bir alım tavsiyesi, alım satım tavsiyesi olarak görmeyin. Şimdi BİMAŞ'ın günlük görünümü bu. BİMAŞ'ta bugün içerisindeki yükseliş bu şekilde bir görüntüyle karşımızda duruyor. Peki bu seviyeler nedir? Hatta burada biz tekrar HGV'yi açalım. Oradan da gerçi ona gerek kalmayacak. Şuradan göreceğiz. Onu hiç açmayalım. Buradan bakalım. Şeyde kaldıralım fiyat çizgisini. Listeye girmişti. Biraz önce okuduğumuz, yani şurada yine göstereyim. O açılırken. Biz bugün listeye girdiği için bunda belirli bir hesaplama yaptı algoritma. Ona bakacağız. Şimdi burada tekrar geleyim, onu da size göstereyim. Günlük listede bugün akşam kapanışında gelmişti ve burada bir seviye vermişti. Bakın burada gördüğünüz seviyeleri şimdi ekranda grafik üzerinde göreceğiz. Hemen liste durumuna tıkladığımızda BİMAŞ için şu an görünüm bu. Yani yukarıda yarın için bir direnç var diyor. 70.18. Bakalım, evet 70.18'lik bir direnç var. Şimdi 5 gün boyunca algoritma bu 70.18'lik bir direnci test edecek. Tabii ki bu bir hesaplamadır. Yani buradaki seviyeleri bir alım satım olarak görmeyin diyoruz. Şimdi ben burada listeye girmesine rağmen neyi açacağım? Önce bir elimdeki Fibonacci'ler, Ghost Fibonacci'leri açacağım. Önce bir uzun vadeyi açıyorum, bakıyorum nereye geliyor. Bakın nereyi kırmış tam da. Yani ana destek ve ana direnç bölgesi olan bu uzun vade diye geçen bölümlerde bakın 67'yi kırdıktan sonraki hareket burası. Şimdi bu iyi bir şey aslında. Ana desteğin, ana direncin kırılmış olması iyi bir şey. Çünkü bir sonraki trend için hareket ediyor olabilir. Bunu takip edeceğiz. Peki burada ilk geri çekilmede böyle bir destek bölgesi yazılmış. Bu destek bölgesi de 64'ten geçiyor. Burası sizin için çok uzak geliyorsa nereyi kullanabilirsiniz? 67.05'i kullanabilirsiniz. Peki bu destek, şu anki destek, daha önceki direnç bölgesi, hatta bunları da çizelim. Daha da rahat olsun sizin için.
Bakın burada bir ana destek bölgesi var. Yani şu bölgeyi kırdı. Artık burasını bir ne diye kullanabiliriz biz? Destek noktası olarak 67.05'i destek olarak kullanabiliriz. Bu kırılım iyi bir şey. Peki bu kırılımdan sonra yukarıdaki aslında şu dirençler değil. Ghost Fibonacci'ye göre önümüzdeki ciddi direnç neresi olacak? 73.54. Burası da karar bölgesi olarak geçiyor arkadaşlar. Şimdi aslında BİMAŞ'ta bu kırılımdan sonra tabii ki bir gün içerisinde değil. Eğer hareket yukarı yönlü olacaksa ne yapması lazım? Yukarıda 73.54 bölgesine doğru gitmesi gerekiyor. Aşağıda 67.05 şu an hala destek olarak görünüyor. Şu liste durumunu yani hesaplamaya göre olan kısmı kaldıralım. Şimdi bir de orta vadeyi açalım. Bakın orta vade bölgesi de burası. Nereye gelmiş tıkanmışız tam? Bu ne yaptık? Uzun vadeyi açmıştık önce. Uzun vadede önümüze 73.54 geldi ve 67.05 geldi. Sonra orta vademizi açtık. Orta vade hesaplamasıdır bu. Bakın ne yapmış? Hisse burayı kırdıktan sonra önündeki ilk orta vade direncini kırmış. Yani 68.58'e gelmiş, kırmış burayı ve yukarıda nereye? 69.53'e doğru gitmeye çalışmış fakat gidememiş. Şu anki kapanışa bakar mısınız? Nerede? 68.58 direnç 68.45. Yani burayı kırdıktan sonra ne yapmış? Geri gelmiş, içeride kapatmış. Şimdi burada size bir şey daha göstereceğim. Bunu takip etmekte fayda var. Hisselerde, forex, kriptoda da dahil bu ana direnç, ana destekler kırıldığında hisselerde şöyle bir şey oluyor. Yani burası magnet efekt diye geçen bir bölge. Neresi? Şu üstteki beyaz çizgi ve alttaki beyaz çizgi. Eğer ki elimizde bir ana destek direnç varsa. Hisseler genelde bu bölgelerde şu hareketi çok fazla yapıyorlar. Buralardan kurtulmaları gerekiyor. Şimdi BİMAŞ için söyleyebileceğimiz senaryolardan bir tanesi şu. Şimdi BİMAŞ buraya kadar geldikten sonra ne yapabilir? Bu bahsettiğimiz dalgalanmayı burada yapabilir. Bu dalgalanma ne olabilir? Birincisi şununla yapalım. Birincisi buradan aşağı gelip burayı destek alabilir. Yani 67.05. İkinci seçenek magnet efekteki ikinci bölge yine gelip 65.96'yı destek alabilir. Ve bu dalgalanmayı burada sürdürebilir. Şimdi tekrar yukarı gittiğini varsayarsak veya gelip buraya çarptığını varsayarsak burası da ikinci senaryomuz. Ama hangisi olursa olsun ana mantıkta her zaman bu bölgede bir dalgalanma yapıyor. Peki bu kötü bir şey mi? Hayır. Aksine trendin oturabilmesi için bu iyi bir şeydir. Yani magnet efekt bölgesinde dinlenmesi iyidir. Peki buradan sonra hareketin güçlenmesi için ne gerekecek? Ne dedik? Burası bizim için magnet efekt bölgesi. Eğer bu bölge içerisindeki salınımı kırabilirse, yani buradan yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirebilirse artık buradan önündeki dirençler onun için birazcık daha kolay olacak 73.54 için. Fakat şunu sakın beklemeyin, bu çok büyük bir hezimet yaratıyor hesaplamalarda. Buraya kadar geldi. Siz eğer yarın burada bir dalgalanma görmeden, bakın burada bir dalgalanma görmeden bu hissenin hemen yukarı yönlü hareketini görürseniz aynı şekilde de aşağı çok sert inişini görüyoruz. Eğer fiyatlar sağlıklı gidecek ise bu fiyatın yukarı yönlü hareketinin sağlıklı olabilmesi için önce bir dinlenmesi lazım. Bu dinlenmeyi belki ilk destek bölgesinde veya ikinci destek bölgesinde yapabilir. Yeter ki, bakın yeter ki ne yapsın? Dinlenmesini bu bölgenin dışına taşırmasın. O zaman biz neyi bilmemiz gerekiyor? O zaman şunu bilmemiz gerekiyor. Biz bir maçta eğer ki 68.58 ile 65.96 arasında bir dalgalanma görürsek aslında bu kötü bir şey değil, sağlıklı bir hareket olur. Buradaki dinlenmeden sonra hareketin yukarı yönlü olması fiyatların daha sağlam oturmasını sağlayacaktır. Şimdi bu analiziydi tabii ki. Tabii ki ne oldu bu arada onu da bir gösterelim. Listeye düştü. Bu listeye düştüğü zaman biz bunu 5 gün boyunca inceliyoruz. Yani biraz önce yaptığımız analizin dışında algoritma böyle bir hesaplama yaptı ve ben bunu 5 gün boyunca izlemeye alacağım dedi. Şimdi 5 gün boyunca izlemeye alacağım dediğinde algoritmanın da kendi hesaplaması var. Bunları bir kaldırayım bakın. Algoritma 5 gün içerisinde şöyle bir hesaplama yapıyor. Bu 5 gün içerisinde bu hareketin, bu hesaplamaların ortaya çıkma ihtimalini size sunuyor. Burada destek çok uzakta, direnç çok daha yakında. Bu yüzden ne diyorum hep? Orta vadeyi veya uzun vadeyi açıp daha yakın bölgeleri görmek gerekiyor. Yani elinde bir maç olan bir hissenin buraya kadar destekte tutmasındansa daha yakın bölgede şurayı 67.05'i destek olarak kabul etmesi daha mantıklı olur. Yukarıda da yani 70.18'e çarpınca buradan geri dönmeyecek mi? Hayır, bu ne diyoruz? Algoritmanın 5 gün içinde oluşmasını beklediği bir hesaplamadır. Ama tekrar söylüyorum, bu bir alsat tavsiyesi değil. Bu tamamen bir hesaplama aracıdır. Bunu sakın unutmayın. Hangisini kullanmak isterseniz, hangi seviyeleri kullanmak isterseniz bakabilirsiniz. Umarım size faydası olur arkadaşlar.